Değerli izleyiciler, herkese merhabalar. İstanbul Vergi Merkezi olarak hazırlamış olduğumuz bu video serisinde şirketlerin yeniden yapılandırılmasında en çok kullanılan bölünme uygulamalarını bugün sizlerle konuşacağız. Bölünme dediğimiz zaman hem Türk Ticaret Kanunu hem de Kurumlar Vergisi Kanunu'na göre yapılması gereken bir işlemler serisinden bahsediyoruz. Bölünme uygulamaları hem e, kanunlarımızda hem Kurumlar Vergisi Kanunu'nda hem Türk Ticaret Kanunu'nda iki şekilde tanımlanmıştır. Bir, kısmi bölünme, iki, tam bölünme olarak ayrıştır. Kısmi bölünme dediğimiz yapılanmanın ihtiyaçları ile tam bölünme dediğimiz yapılanmanın ihtiyaç alanları birbirinden e, farklıdır. Peki şirketler neden bölünmeye ihtiyaç duyarlar? Aslında burada olayı hem tam bölünme hem de kısmi bölünme çerçevesinde ele almak gerekir. E, yaygınlıkla kullanılan hep kısmi bölünmedir. Tam bölünme tabii ki ülkemizde uygulanıyor. E, yapılmış uygulamalar da söz konusu. Ama daha çok kısmi bölünmeyle biz e, uygulamada çok fazla karşılaşıyoruz. Öncelikle kısmi bölünmeye neden ihtiyaç duyuluyor diye bakıldığında aslında şirketin içerisinde, şirketlerin daha verimli yönetilmesi için birden fazla faaliyet şirket içerisindeyse, bir şirketin çatısı altındaysa bunun dışarıya çıkartılması, bu şirketin içerisindeki bir faaliyet alanına başka bir kişinin ya da şirketin ortak olma ihtiyacı, bundan dolayı şirketin ayrıştırılması, daha verimli yönetilmesi amacıyla genelde kısmi bölünme işlemleri yapılmaktadır. Tam bölünme tarafına baktığımızda ise tam bölünmede daha çok ortaklıkların içeris- ayrıştırılmasında, şirketler, şirketin içerisindeki mal varlığının ortaklar arasında paylaşımında daha fazla karşımıza çıktığını görüyoruz. Bunun haricinde tabii ki yine burada verimlilik anlamında şirketin bölünme suretiyle ayrıştırılması da, tam bölünme suretiyle ayrıştırılması da mümkün olmakla beraber tam bölünmede mevcut bir şirket e, hukuk zemininden kalkacağı için, tasfiyesiz infisah edeceği için aslında bir nevi şirketi yok etmiş oluyoruz. Bölünmenin hukuken iki tarafı söz konusudur. Bunlardan bir tanesi Türk Ticaret Kanunu çerçevesinde incelenmesi gereken konular, ikincisi de Kurumlar Vergisi Kanunu çerçevesinde incelenmesi gereken konular diye başlıklandırabiliriz. Şimdi tabii Kurumlar Vergisi neden önemli? Çünkü Kurumlar Vergisi bu tarz yapılanmaları, yeniden yapılanmaları vergisiz bir şekilde yapma imkanı tanıyor. Aslında bölünme uygulama, bölünme uygulaması düzenlenme yeri itibariyle Türk Ticaret Kanunu'nda düzenlenmesi gereken uygulamalardır. Sonuçta e, sermaye şirketlerinin e, yapılandırılmasından bahsediyor ve sermaye şirketlerinin yeniden yapılandırılması gerek birleşme, gerek bölünme, tür değişikliği, tasfiye gibi konuların ana düzenlenme yeri Türk Ticaret Kanunu'dur. Tabii Türk Ticaret Kanunu'nda bunun hukuki olarak nasıl işleme tabi tutulması gerektiği, hangi adımların iş, yapılması gerektiği, hangi hukuki evrakların düzenlenmesi gerektiği, yine burada çalışan hakları, alacakları hakları gibi konuların düzenlenmesi Türk Ticaret Kanunu'ndadır. Ama Yapılmak, yapılan bir işlem bir şirketi yeniden yapılandırma olduğundan dolayı Kurumlar Vergisi Kanunu'nu etkileyen hükümleri söz konusudur. Şöyle ki, siz Kurumlar Vergisi Kanunu'na göre bu tarz bölünme yapılanmaları vergisiz yapılabiliyor. Biz aslında burada bir vergi istisnası olarak biz bunları kabul etmeyiz. Yani kanunun sistematiğinde bunlar bir vergi istisnası barındırmaz. Sadece bir vergi ertelemesi olarak bir avantaj e, mükelleflere sağlar. Bunun da temelinde zaten bakıldığında Kurumlar Vergisi Kanunu'na, burada Kurumlar Vergisi Kanunu net biçimde bunu, bu düzenlemeleri istisnalar tarafında değil, e, tamamen ayrı başlıkta bölünme e, ve bölünme halindeki vergilendirme e, olarak e, bildiğimiz on dokuzuncu ve yirminci maddede düzenlenmiştir. Ve bu kavramsal olarak da burada bir vergi ertelemesinden bahsedilir. Şimdi konu Türk Ticaret Kanunu çerçevesinde e, incelediğimizde aslında şirket bir şirket bölünmeye karar verdiğinde öncelikle yapması gereken işlemler var. Nedir? Yönetim kurulu e, bir karar alacak, e, genel kurul toplantısı yapılacak. Burada genel kurulda bu bölünme kararları onaylanacak ve akabinde ticaretçide tescil ve ilan edilmek suretiyle hukuken e, kabul edilir hale gelecek. Şimdi e, burada şirketlerin alması gereken kararlar, yine yayınlaması gereken ilanlar söz konusu. Tabii bütün bu işlemler e, alacakların haklarının korunması, çalışan haklarının korunması açısından son derece önemli. Tabii bölünmenin bir tarafında da ortakların haklarının korunması gerekir. Şimdi kanuna baktığımız zaman bölünmelerde aslında e, tam bölünme ve kısmi bölünme olarak bahsetmiştik. Bir de bunun simetrik veya asimetrik bölünme diye kabul ettiğimiz bir e, şekli söz konusudur, ayrışması söz konusudur. Şimdi bölünme uygulamasını çok basit bir şekilde anlatmamız gerekirse, bir A şirketinin içerisinde üretim ve hizmet kısımlarının olduğunu düşünelim. Burada üretim veya hizmet işletmesinin dışarıya çıkartılmasından bahsediyoruz. Yani A şirketinin içerisindeki biz hizmet işletmesini bir yeni kuracak olduğumuz ya da var olan bir sermaye şirketine devrediyoruz. Bu devir işlemi sırasında aktif e, hizmet işletmesiyle ilgili olan bütün aktif ve pasif hesapları yeni şirket e, tes, öncelikle tespit etmek, daha sonra da bu bilanço hesaplarının aktif ve pasif hesapları da bir B şirketine devretmemiz gerekiyor. E, bu devirden sonra aslında şirketin içerisinden bir net varlık çıkmaktadır. Yani A şirketinin içerisinde hizmet işletmesinin bilanço hesaplarından kaynaklı aktif ve pasif hesapların net değeri aslında bir değerdir. Bu net değer karşı bir firmaya, yani bir B şirketine devrolduğunda bu durumda A şirketinin ortaklarının durumu ne olacaktır? Yani A şirketindeki sermaye durumu ne olacaktır? Bu, aslında buradaki asimetrik ve asimetrik bölünme dediğimiz nokta aslında burada devreye giriyor. Nedir?
A şirketinin ortaklarına biz B şirketinde hisse verebiliriz ya da A şirketi yeni kurulacak B şirketin doğrudan hissedar olabilir. Yani bir yavru şirket kurmak suretiyle aslında bu bölünmeyi gerçekleştirebiliriz. Genel uygulamalara bakıldığında şirketlerin doğrudan bu kurdukları yavru şirkete ortak olmak yerine şirketin ortaklarına mevcut hisseleri nispetinde hisse verildiğini görüyoruz. Bütün aslında uygulamalara bakıldığında birçok pratik simetrik bölünme şeklindedir. Yani yavru şirketi yavru şirketi kuruyoruz, yani bir B şirketini, A şirketinin ortaklarına da bu B şirketinde hisse veriyoruz. Burada hisse vermede aslında simetrik veya asimetrik bölünmede hissenin nispetleri önemlidir ama burada bizim vergi kanunlarında vergisiz bir bölünme yapabilmemiz için aslında asimetrik uygulamalara gidilmemesi gerekiyor. E, devrolan şirketin, yani bölünen şirketin ortaklarına devralan ya da yani bölen şirketin e, ortaklarının ortaklık yapısında aynı hisse yapısının kurulmasını biz öneriyoruz. Aksi durumda burada bölünmenin sakatlanması söz konusu olabilir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken diğer bir konuda A şirketin orta A şirketi bir işletmesini B şirketine, mevcut bir B şirketine aktardığını kabul, e, kabul edelim. Eğer bu B şirketi yeni kuruluş değil ve ortaklık yapısında tamamen başka bir ortaklar, A'nın ortağı olmayan başka ortaklar varsa işte bu durumda sermaye yapılarının ortaklıkları, ortakların haklarının korunacak şekilde hesaplanması ve buna göre oluşturulması gerekir. Buna da biz değiştirme birimi diyoruz. Bu birim, bu birimin ortaklık haklarına uygun şekilde ve transfer fiyatlandırması kurallarına uygun şekilde yapılması gerekir. Aksi durumda yine burada vergisel anlamda da şirketleri bekleyen bir risk söz konusu olabilir. Şimdi bölünme uygulamalarının Türk Ticaret Kanunu çerçevesinde takip edilmesi gerekmektedir. Türk Ticaret Kanunu'na göre gerçekleştirdiğimiz işlemde aynı zamanda Kurumlar Vergisi Kanunu'nda aradığı şartları sağlamamız gerekiyor ki vergisiz bir bölünmeden bahsedebilelim. Kurumlar Vergisi Kanunu'nda da bölünmenin usulü aslında belirlenmiştir. Şöyle, öncelikle bir şirket bölünmeye karar verdiğinde ne yapmalıdır? Bölüm bilançosunu, bölünmeye esas bilançosunu hazırladıktan sonra bu bilançoda hangi aktif hesapların ve hangi pasif hesapların bölünmeye konu edileceğini çıkarmalı ve çıkardığı bu hesapları da defter değeri üzerinden devralan şirkete aktarmalıdır. Burada kritik olan nokta devir işlemlerinin mukayyet değer üzerinden yapılması gereğidir. Zaten e, az evvel de söylediğim gibi bölünme bir vergi ertelemesidir. Aslında böldüğümüz bir şirkette bölünmeden evvel var olan bir gayrimenkul, Taşıt, stok, defter değeri üzerinde bilançoda yer alır. Siz bir üretim işletmesi içerisinde ya da hizmet işletmesi içerisinde bu varlıkları başka bir şirkete aktardığınızda aynı değerle aktarırsınız ki ileride satıldığında bu değerler üzerinden vergilendirme yeni şirket üzerinden yapılabilsin. Aslında burada bir vergi ertelemesi söz konusu. Tamam. Bilanço hesaplarında bölünmeye esas hesapları çıkardıktan sonra bölünmenin tescil olduğu tarih itibariyle de muhasebe kayıtlarının yapılması gerekiyor. Aslında bölünmede iki tane bilanço çıkartmak zorunda şirketler. Bunlardan bir tanesi işlemlere başladığındaki bir bilanço. Örnek veriyorum, otuz Eylül iki bin yirmi beş tarihli bilanço. Şirket diyor ki ben bu bilançom üzerinden bölünme hesaplarımı yaptım ve, e, bu bilanço üzerinden bölünme işlemlerine gidiyorum. Ama takdir edersiniz ki bu bir hukuki süreç. Burada beklenmesi gereken süreler var. Alacakların haklarının korunmasıyla bağlantılı olarak, genel kurul toplantı çağrılarıyla ilgili olarak beklenmesi gereken bir süreç var. Bu süreç, e, yaklaşık üç ay, e, üç aya kadar, iki buçuk üç aya kadar uzayabilen bir süreçtir. Böyle bir süreçte şirketlerin dinamik olduğunu da kabul ettiğimizde aslında siz otuz Eylül tarihli bir bilançoyla başladığınız bir bölünme işlemini tamamladığınızda belki otuz bir Aralık'a, belki izleyen yıl iki bin yirmi Ocak ayına kalma durumunuz söz konusu olabilir. Bölünmelerin geçerli olabilmesi ticaret sicilde tescil işleminin yapılmasıyla ancak mümkündür. Bu tescil işlemiyle sırasında bir ikinci bilançonun aslında çıkartılıp muhasebe işlemlerinin de buna göre yapılması ve aradaki hesapların da denkleştirici hesap olarak dikkate alınması gerekiyor. Tabii bu biraz daha teknik bir hesaplama gereken konulardır. Ama burada karıştırılmaması gereken konu aslında başlangıç noktamızla bitiş noktamızın aslında aynı olmadığı ve bu hesapların da devrinin e, Kurumlar Vergisi Kanunu'nun öngördüğü çerçevede yapılmasıdır ki vergisiz bir bölünmeden bahsedebilelim. Burada yapılacak herhangi bir usuldeki hata, eksiklik, e, vergisiz diye çıktığımız bir yapılanmayı vergili hale getirebilir. Burada şirketlerin buna çok dikkat etmesi gerekmektedir. Hem tam bölünme hem kısmi bölünme olarak konuya baktığımızda aslında iki bölünmenin hesaplama mantığı birbirinden biraz farklı. Şirketlerin hangi yapılanma modelini tercih edeceği aslında onların ihtiyaçlarına göre değerlendirmesi gereken bir konu. Şirket hangi yapılanmanın kendisine doğru olduğuna karar verdiğinde buna göre hukuki adımları atmak durumunda. Tabii bölünme tescil işlemi, biz burada gerek tam bölünme gerek kısmi bölünme, ikisinin de tescil işlemlerinden sonra yapılması gereken işlemler de birbirinden farklı. Nedir? Eğer biz bir tam bölünmeden bahsediyorsak şirket artık böldüğümüz şirket tasfiyesiz e, infisah etmiş olacağından, yani bir nevi hukuk, hukuk, hukuken ticaret sicilinde kaydı silinmiş olacağından bu şirketin kapanış işlemlerinin yapılması gerekmektedir. Vergi dairelerine e, devralan şirketler bu şirketin kurumlar vergisini hazırlayıp Beyannamesini vermek, yine bu şirketle ilgili bugünkü ve gelecekte oluşabilecek bütün ödevleri ve sorumlulukları yerine getireceğine dair taahhütnameleri imzalamak durumundalar. Bu süreçlerin atlan-, atlanmaması gerekmekte. Tabii kısmi bölünme olarak baktığımızda, ama kısmi bölünmede bu şekilde bir ödevden bahsedemeyiz. Çünkü kısmi bölünmede böldüğümüz şirket aslında hukuken yaşamaya devam ediyor. Ama yeni bir şirket kuruluşu veyahut da mevcut bir şirkete aktarım yaptığımızda da o şirkette zaten e, hukuk zemininde varlığını devam ettiriyor. Burada sadece yapılan aslında bir muhasebe işlemi e, olarak karşımıza çıkıyor. E, bu muhasebe işlemlerinde dikkat edilmesi gereken konular var. Gerek bölünen şirket yani devralan, gerekse bölen şirket yani devralan e, muhasebe kayıtlarını usule uygun yapmak durumunda. Özellikle hisselerin ortaklara verildiği durumda, yani bölünen şirketin kendisine değil, bölünen şirketin kendisine değil de bölünen şirketin ortaklarına hisse verildiği durumda özellikle sermaye azaltımının kaçınılmaz olduğu durumlar söz konusu. Şimdi sermaye azaltımı olduğu zaman da bu sermaye azaltımının artık kurumlar vergisinde özel bir düzenleme olduğunu da dikkate aldığımızda şirket, gerek bölen şirk-, bölünen şirketin gerek bölen şirketin bu muhasebe kayıtlarına çok dikkat etmesi gerekiyor. Bundan kaynaklı geçmişte çok ciddi tartışmalar yaşanmıştır. Tabii bugün baktığımızda bunun kuralları e, genel itibariyle Maliye Bakanlığı tarafından, Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından tanımlandığı için e, belirliliğin söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. E, burada yapılan, bu tarz yapılanma yapan firmalara önerimiz muhasebe kayıtlarına dikkat etmeleri olacaktır.